Evet, herkese selamlar. Slot Savaşları kanalındasınız arkadaşlar. Beyler, bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in Zeus versus. Hades Gods of War oyunundayız ve tam tamına kırk bin liralık mükemmel bir kasamız var. Kasamızı katlamaya geldik. Zeus'tan ulticiğimizi almaya geldik ve hemen sözü uzatmadan altı bin liralık bir free spin'i yapıştırıp geçiyoruz. Yapıştırıyoruz, geçiyoruz. Başa attı. Fena değil. Tabi sonrası önemli bizler için. sekiz x'te kazandı. Aferin oğlum. Aferin oğlum Zeus'cum. Bak şimdi şuraya şuraya verdin. O zaman işte bombastik olur, biliyor musun? Oralara sembol verirsen gerçekten bombastik olabilir yani. beş spin var. Hadi oğlum yapabilirsin. I believe. Bir şöyle bir hemen ufak bir pandik. Olmadı. Peki ilk altı bin zarar. Bahisi arttırarak alacağım. dokuz bin. Come on. Come on Zeus, hadi. Hadi bebeğim. Ortaya verdin. Fena değilsin. Fena değilsin. Ortayı severim. Sağ sol doldurdum mu bitti iş. Bak sağ solu doldurdum mu bitti iş. Hadi bebeğim. Hadi vermen lazım ama hadi boş geçme. Şu an boş geçiyorsun. Hadi be. Fena değil diyelim. Fena değil diyelim. Buraya da olsa güzel olurdu ama. Bak komple A, A'yı çizdi mesela, çok az ödedi. Burası da altı yüz ödedi. Yani koca ekran patlıyor altı yüz lira. İyi, üç bin döndü lan geri. Güzel. Fena değil. Daha iyi olabilirdi ama kötü değil. Eyvallah. Bir dokuz daha patladık o zaman. Bir dokuz daha. Let's go bebeğim.
Bu çok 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 kötü bu. Yani bu elden hiç umudum yok. Ananı avradını. Bak işin rengi değişir. İşin rengi değişir. Yok mu lan şuralara da? Lan şunu da alsana şöyle çaprazdan. Yok mu lan buralara? Vermez ya oralara. Mümkün değil. Bunu çok uzattı ya. Lan var ya Zeus. Aha full çizdik. Çok iyi lan. Güzel. Şu dedeyi de full çizsek ya şöyle. Son spin. İyi gene altı bin üç yüz. Sona gelmesine rağmen iyi ödeme aldığımızı düşünüyorum. Harbiden öyle bu arada. Sona gelmesine rağmen iyi ödeme aldık. Olumlu düşünmek lazım. Yine orta. on x güzel. on x kazansın abi. Büyük X iyidir. Ver şimdi bir sola bir sağa. Oha bin altı yüz çok öyle lan. Güzel. Güzel bu arada. Hiç fena değil. Hiç fena değil. altı spin var daha. Lan yanlışla dokun. Gitmesi lazım ama. Güzel, burası biraz verir. Biraz verir. bin sekiz yüz. Var mı daha? üç spin var. Hadi lan bir soluna lan. Güzel. Bir sola. Güzel, on bin aldık. Fena değil. Güzel. Bu da tatlı. Bu da tatlı. Güzel oğlum. on iki bin yüz elli gayet iyi. üç bin karla kapadık eli de. Bir tık şuraya da verse veya şu en sağa. O zaman işin rengi değişirdi işte. Güzel. Anlaki. Anlaki değil. Anlaki değil. Kötü değil. Hadi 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 hadi. Bak ver ikiye. Oo, dört de kötü ha bu arada. Yani dört çok kötü değil şu ikisine verirse. Çok öyle durmuyor ama. Ay. Sen şaka yapıyorsun. Güzel. Doldur burayı da be. Bak ya orayı doldur ya şurayı doldur. İpnelik etme hadi. Hadi be oğlum. Doldur bir yeri be. Ananı avradını bir de boş geçiyor utanmadan.
İki spin boş geçti ya. İki spin nasıl boş geçebilir ya? üç oldu. Kötü. Ama olacak galiba ya. Hissediyorum. Var var. Bir numaralar var. Vallahi alacağız herhalde. Hadi oğlum. Kanka yani öbür ekrana atsaydın. Az önce de buraya attı. Kötü kötü. Müdahale edeceğim ya bu oyuna. Bu oyun hiç vermeyecek. yüz liraya görürse ay. Şimdi bu ikisine ananı avradını ne olur biliyor musun? İmkansız tabii de. yirmi ikisi gördüm ama. Onu söyleyeyim. Zeus. Bak bunu dediğim gibi yüz lirayı görmeyeceğiz dedik. kırk beş lirada kaldık. Şimdi o çok kötü, bu çok iyi olabilir. İnşallah inşallah, hadi bakalım. Hadi temennimiz o. Başta verdi. beş kazansın bari oğlum. iki x ne ya? Ver bir iki üç. Erken ver bari de çok kazanalım ya. Erken ver eğer vereceksin. Bir tıkladık. Bir daha tıklayacağım bu arada. Belki bir daha. Zeus'lar var. Çok iyi bir ödeme bu arada. Yani şu iki x'e rağmen. Son spin. Kötüsün emmoğlu. on bin beş yüz gel. Gel. İki kere kandırdık seni. Üçte aldık. Haydi Zeus'um, haydi Hades'im, haydi koçum. Güzel, hiç fena değil bu arada. beş kazansın bari. Buna koyayım iki ne ya? Vermen lazım. Bak şuraya şuraya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Vallahi bir şuraya bir şuraya, o kadar. O atları nasıl çizmiyor oğlum? Bu da mı çöp? Bu da çöp. üç binlik alabildik bu sefer.
Büyük X'ler gelmedi ya, enteresan. Oyunda çöp. Bu elle boş. Bas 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 bas. Boş. Boşuna efekt verme. Yine yüz lirayı zor göreceğiz. yüz yirmi liradan rushladık ama o da yok, o da yok, o da yok. Neyse, sıkıntı da yok. Canlar, Allah'a emanet olun. İyi ki izlediniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.